Biri 2,5 milyona yapılmış, biz 1 milyon 200 bin liraya yapıyoruz. Hadi bunu söyle bakalım, nerede bu tüyü bitmemiş yetim hakkı? Bunu savunsaydınız o zaman. He, burada. Burada bak, faturası da burada, metrekare fiyatı da burada, hepsi burada. Bunun hakkında hukuki işlem başlatıyoruz, tamam.
Bitirin.
Hukuki işlem başlatıyoruz. İspatlamazsa müfteridir, ispatlarsa ben istifa edeceğim buradan.
Sayın Başkanım, bir dakika bana.
İspatlamazsanız eğer müfterisiniz, tekrar ediyorum.
Siz de müfterisiniz.
Tamam.
Siz de bana o top sahasıyla, o top sahasıyla.
Yok öyle burada gürleyip iftira atıp çamur atıp gitmek.
Sayın Başkan, Athena için, Pera Palas için, bu tangolar için para buldunuz çünkü para yoktur deyip hani asılıyor ya.
İspatlayacaksın onu.
Ne kadar para ödendi?
Cumhuriyet Bayramı etkinliklerini en güzel şekilde kutlarız. Hiç rahatsız olmayın. Her yeri Atatürklerle, bayraklarla donatırız. Yeri gelir, yeri gelir, yeri gelir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiği balolara katıldığı Pera Palas Oteli'nde 5 sefer daha balo yaparız. Gazi'yi anarız orada. Yeri gelir, yeri gelir meydanlarda konserler düzenleriz. Yeri gelir, yeri gelir tiyatro etkinlikleri düzenleriz, film gösterimleri düzenleriz. Ama biz bunların hepsinde belediye bütçesinden demir bir lira harcamadık. Bunu da Beyoğlu halkı bilsin. Buradan not düşelim. Peki biz bu kadar belediye bütçesini, tüyü bitmemiş yetim hakkını savunurken siz ne yapmışsınız? Bak, Sütlüce'de halı saha düzeltmiş. Halı saha zeminini yapmışsınız. Çim saha zeminini. Metrekaresi 28 dolar. Bak arkadaşlar, o şimdi bu söylenceyi biliyor ya. Belki de işin içinde söylenceyi biliyor. O yüzden siz ona muhatap olmayın lütfen. Bakın, Sütlüce'deki halı sahayı yapıyorsunuz Şubat ayında. Metrekaresi 28 dolar, 2500 metrekare saha, 3000 metrekare ve 2,5 milyon para ödüyorsunuz. Ben 10 ay sonra fiyat alıyorum. Çiksal'ın halı saha zeminini yapacağım 14 dolardan, şu an firma başladı yapıyor. 28 dolarla 14 dolar arasında. Biri 2,5 milyona yapılmış, biz 1 milyon 200 bin liraya yapıyoruz. Hadi bunu söyle bakalım. Nerede bu tüyü bitmemiş yetim hakkı? Bunu savunsaydınız o zaman. He, burada. Burada bak, faturası da burada, metrekare fiyatı da burada, hepsi burada.
Geçenki mecliste her ne kadar olursa olsun bir kadına kullandığınız bir üslubu da Sayın Başkanım sizin toyluğunuza veriyorum.
Ne demiştim?
Çünkü orada hakaret etmiştiniz. Ben sizin toyluğunuza veriyorum.
Ne
Çünkü ben bir abla olarak size tavsiye ediyorum. Sadece size değil. Ben başkanımla muhatap bilmiyorum.
Bir dakika.
Durun durun arkadaşlar.
Cahil demek. Cahil. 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 Bakın niye bana bir bayanı orada hakaret edilirken mikrofon niye kapatılıyor? Bir başkan bir mikrofonu niye kapatıyor dediniz.
Ne dedim ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Öyle mi?
Evet. Dediniz ve hakaret ettiniz.
O zaman Şengül Hanım.
Ben sizden yani bu noktada yani ben bir abla olarak tavsiye ediyorum.
Yok tamam. Şengül Hanım. Tamam Şengül Hanım.
Yani başkanımıza abla olarak tavsiye ediyorum.
Şimdi meclise
Orada mikrofonu...
Selahattin Bey, Şengül Hanım.
Tamam. Yani bugün kadına yönelik şiddetlerden bahsediyoruz.
Şimdi Şengül Hanım
Hakaret etmedim mi? Ben onu Anadolu'da şöyle görürüz.
ben arkadaşlarına saygı duyan, meclise saygı duyan, bizim yönetimimize saygı duyan hiçbir arkadaşa ters bir kelime kullanmam. Siz de bunlara harfiyen uyan bir arkadaşımızsınız zaten.
Diyor dün geçen sefer ben çok dikkat etmeye çalışıyorum.
O nedenle istemeden bir cümle çıktıysa ben bir kadından özür dilemekten de imtina etmem.
Anadolu'da biz ona şey dedik. Ve
Onu da söyleyeyim.
biz de zaten bu hatalarınızdan daha çok özür dileyeceksiniz Sayın Başkanım.
Ama kullandığınız
Daha çok özür dileyeceksiniz. Devam ediyorum, daha çok özür dileyeceksiniz.
eğer biz bu toylukla sizin 30 yıllık iktidarınızı bitirdiysek ustalık dönemimizden korkun.
Yok yok yok, ben sadece söylüyorum. Niye ben geçen sefer mikrofonu elimden... Sayın Başkan, yaptığınız hatalardan daha çok özür dileyeceksiniz, çok. Ben devam ediyorum. Ama aynı protestoyu bir bayanı orada hakaret edilirken de beklerdim size. Bir bayanı orada küçük düşürmeye kalkarken de beklerdim sizden.
Tamam, devam et.
Sayın Başkanım, sözümü de tamamlıyorum zaten.
Buyurun, buyurun.
Bitirmek üzereyim. Güzel tepkiler veriyorsunuz, çok güzel. Ben size geçen sefer çok fazla bir şey söylememiştim. Sadece söylediğim şuydu. Yani kalktınız oradan Atatürk'e işte şu kadar program yaparız, bu kadar program yaparız. Ya ben size program yapmayın demedim ki. Mikrofonu kapattığınız için cevap dahi veremedim. Atatürk'ün itleri diyenlerle oturuyorsunuz bir masaya ama bana gelince bu noktada kalkıyorsunuz. Ben şu kadar salon, ben size salon programı yapmayın demiyorum. Ama bir tweet görmedim. Atatürk'ün itleri denildiğinde siz nasıl Atatürk'e bu lafı söylersiniz diyen hiçbirinizden bir CHP'liden duymadım. Benim eteğimde bir taş yok. Geçen sefer söylediğiniz gibi.
Vallahi siz Atatürk'ü savunun, biz seviniriz.
Benim eteğimde yok.
Yeter ki siz Atatürk'ü savunun. Biz seviniriz.
Yine biz savunduk. Gene biz savunduk. Bugün seçme ve seçilme haklarının bu kadar çoğalmasının sebebi gene Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan savundu. Eğer bugün Atatürk olsaydı milli sınırlarımıza bu kadar sıkıntı çıkaranlarla bir arada bir masada olmazdı. Şimdi sizden...
Evet, Şengül Hanım arkadaşlar bitirsin.
Tamam, bitiriyorum, bitti.
Erdoğan Bey.
Sayın Başkanım bitti.
Şengül Hanım buyurun. Bitir.
Ben seçme ve seçilme hakkında böyle özgürce konuşmak istedim ama siz her seferinde söyledim. Ama Erdoğan Başkanım.
Şengül Hanım siz bakın ekranlardaki Beyoğlu komşularımıza hitap edin.
Tabii tabii dinliyorlar.
Buyurun.
Onlar da geçen sefer niye mikrofonunuz kesildi başkanım? Size niçin o şekilde yapıldı denildiği için ben de buradan cevap vermek istedim.
İşte mikrofon sizin, buyurun.
Yani evet.
Buyurun.
Ve şunu da söyle, kesmeyin ya.
Ali Rıza Bey lütfen ya.
Başkanım kesmeyin yani.
Tamam buyurun.
Yani bitirdim zaten. Şurada bir şey kalmadı. Her ne kadar olursa olsun tabii ki Erdoğan Başkanım siz icra makamısınız. Yani biz de muhalefetiz.
Şengül Hanım, Beyoğlu komşularımıza konuşun lütfen.
Bırakın muhalefeti biraz yapalım. Yani yok oradan söylediği için cevap veriyorum.
Buyurun. Olur o meclisin atışması olur o.
Tabii. Ben hemşerimi severim. Sıkıntı yok. Şengül Kazanır'ı belki siz tanımıyorsunuz. O yüzden de oradan o kadar çok fazla şekilde Şengül Kazanır hiçbir zaman hiçbir ihaleye, hiçbir belediyenin SSK'lı çalışanı haricinde olmamıştır. Alnının terini dökerek, SSK'dan maaşını alarak, belki alnının teriyle birlikte kanını da dökerek, elimde 6 tane kesildi, dikiş atıldı. Bu dikiş neden atıldı? 94'te bizleri de çalışmakta zorladıklarında ilçe başkanı olduğum yerde açılacak İsmail'in masa ve sandalyesini gönüllü olarak taşımaktaydım.
Geçmiş.
Yaparken de ben bu belediyelerden sizin dediğiniz gibi 100 milyon 100 TL'ye 5 milyonluk ihaleler akrabalarınızı Beşiktaş'tan, burada da size de bırakabilirim.
Vay vay vay. Oraya kadar düştük diyorsun ha.
İşte sıkıntı yok.
Peki ben desem öyle bir akrabam yok, ne yapacaksın?
Yok, akrabanız yok mu? Doğru.
Ha, yok öyle bir akrabam yok, ne yapacaksın?
Yok. Ama kime nasıl verildiğini biliyoruz.
Yazan neresi?
Ya yok.
Bak şimdi Sefer Bey.
Şimdi ben şunu da bitireyim.
Bunun hakkında hukuki işlem başlatıyoruz. Tamam. Hukuki işlem başlatıyoruz. İspatlamazsa müfteridir.
Sayın Başkanım, bir dakika.
İspatlarsa ben istifa edeceğim buradan. Tamam.
Bekleyin. Bekleyin başkanım.
Bunu hukuki yok.
Bekleyin. Bu sesinizin yükselmesi.
Tamam. Tamam bak.
Ben
Onu tamam.
soruyorum size. Ben de size hukuku işlem.
Sorma değil, bu çirkeflik, çamur atma.
Sayın Başkanım, siz orada bana çamur attınız.
Tamam. Ben de buradan bir tane gazete parçası bulur sana sorarım buradan.
Siz oradan kalkıp bir dosya yaptınız. Buradan kaldırdınız, bir kağıdı kaldırdınız. O dediniz ki hayır, hayır.
Bak bu söylediğinle ilgili hukuk önünde hesaplaşacağız.
Siz de bana,
İspatlamazsanız eğer müfterisiniz.
siz de müfterisiniz.
Tekrar ediyorum. Tamam.
Siz de bana o top sahasıyla,
Yok öyle burada gürleyip iftira atıp çamur atıp gitmek.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, o top sahasıyla benim de ilgili olmadığıma dair siz de ispatlamazsanız müfterisiniz.
İspatlayacaksın onu.
Ben de hukuk hakkımı kullanabilirim. Kalkıp oradan böyle salladınız. Bütün sosyal medya gördü bunu. İnkar etmeyin. Hiçbir alakası olmayan bir yerle bir top sahasıyla kaldırıp bu dosyayı, senin de bununla birlikte var dediğinizde benim de hukuki bir şeyim vardı ama ben yine de Allah'a bırakıyorum.
Kullan, sen de onu kullan.
Allah'a bırakıyorum. Ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Şimdi tabii Mevlana'yı anıp böyle güzel cümleler kurup ondan sonra bir cümlesi var, onu söyleyeyim ben aslında. Ne demiş Mevlana? Sen sen olmadan gel, ben ben olmadan geleyim ki bir olayım. Burada benliğimizi, kinimizi, nefretimizi bırakmamız lazım. Bir olmamız için herkesin kendi benliğinden kurtulması lazım. Dolayısıyla ben tekrar Mevlana Celaleddin Rumi'yi saygıyla anıyorum. İnşallah hepimiz feyiz alırız. İnşallah gönül kalplerimiz Mevlana'nın felsefesiyle dolar diyorum ben. Teşekkür ediyorum.
Sayın Belediye Başkanımızın geçen meclisteki Sütlüce halı sahası ile ilgili söylemleri bizi derinden üzmüştür. Kendisi özür diledi ama özellikle Şengül Başkan'a söylediklerini AK Parti grubu olarak kabul etmiyoruz. Başkanım sizden belgeyi gösterdiğinizde
Ben özrü hanımefendinin kendisinden dinledim. İddiamla ilgili bir özür yok.
şöyle başkanım,
14 dolarlık halı sahayı 28 dolara yapmışsınız. Bu da tüyü bitmemiş yetim hakkıdır. Tekrar ediyorum.
tüy bitmemiş yetim hakkı konusunda sizlerle sonuna kadar yanınızdayız. Biz de mücadele edelim. Ama biz de sordurduğumuzda kendi döneminizden bilgi alın dediniz. Halı sahanın sadece zemin değil, o çıkan halı sahanın bertaraf işi, kale direklerinin yenilenmesi ve bilimum yapılan teknik detaylı işler var.
Aynısını yapıyoruz şu an. Bertarafı da biz yapıyoruz.
Başkanım 17 dolara yapılmış. Bakın dönemin belediye başkan yardımcısı sizin belediye başkan yardımcınız olarak devam ediyor.
Fatura burada.
İlgili müdürleri sizlerle beraber devam ediyor.
Fatura burada.
Lütfen çağıralım burada bizlere de söylesinler. Kendi dönemimize sorduğumuz zaman bu tutarın EKAP'tan da baktığım zaman 2 milyona yakın bir rakam. Siz ama 28 dolar dediğinizde başkanım.
Fatura burada. Faturayı ben grup başkan vekiline veririm.
Sevinirim başkanım. Bu tür konularda ekrana da yansıtırsanız bizlere de gösterirseniz meclis üyeleri olarak.
O günkü kuru da görür. O günkü kuru da görür.
Çünkü ben sorduğumda kendi döneminizden bilgi alabilirsiniz dediniz. Biz de sordurduğumuz zaman burada kimseyi zan altında bırakmak istemeyiz. Sonuçta Beyoğlu'nun gençlerine yapılan bir yatırım var. Hizmet var. Siz de bugün çık salonda yapıyorsunuz. Biz bunu engellemek istemeyiz. Yanınızda durmak isteriz. Sonuçta Beyoğlu'ndaki arkadaşlarımız bizim, gençlerimiz bizim.
Yarı fiyatına yap. Bak yine göstereyim. Burada arkadaşlar. Fatura da ekinde, fatura firma burada. Yine ben grup başkan vekiline meclisten sonra başkanım bir çayımı içmeye gel, sana takdim edeyim.
Olur başkanım. Biz de görmüş oluruz. Bir de aynen başkanım, Şengül Başkan da yani iktisatlı yaptınız o işi. Yani kendisi de cevap verdi ondan dolayı da başkanım. Yani kimseye zan altında bırakmamız gerekiyor.
Buyurun Emre Bey, buyurun.
Dediğim gibi ben Beyoğlu'nda Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım başkanım. AK Parti dönemimizde gençlerimize hizmet eden Akademi Beyoğlu Kasımpaşa, Akademi Beyoğlu Aynalı Çeşme, Akıl ve Zeka Oyunları Merkezi gibi önemli merkezleri yapmıştık. Ama bugün bu merkezlerin CHP yönetimi tarafından kapatıldığını görüyoruz. Bu mekanlar gençlerimize bilgi, kültür ve sosyal donanımlarla buluşturuyordu. Emeğimizle ve fedakarlıkla açılan bu merkezlerin yeniden hizmete açılmasını talep ediyoruz. Gençlerimize sahip çıkalım, geleceğimizi koruyalım. Başkanım bir de basına yansıyan Beyoğlu Belediyesi'nin kurumsal kimlik ihalesiyle ilgili bir haber vardı. Bunu buradan Beyoğlu Meclisi'nden sizlere de sormak istiyorum. 1 milyon 540 bin TL bedelle kurumsal kimlik işi ihale edilmiş, ancak bu işi alan kişinin geçmiş haberlerden okuduğumuz kadarıyla da halka kin ve düşmanlığa sevk eden açıklamalarından dolayı yargılanan, hatta tutuklanan Evren Barış Yavuz'a verilmiş. Beyoğlu halkı merak ediyor. Neden bu tür kişilerle Beyoğlu Belediyesi çalışıyor başkanım? Abi ben içeride mi yargı sürecini bilemem ama basından okuduğum kadarıyla da Beyoğlu Belediye Meclis Üyesi olarak başkanımıza bu konuyu soruyorum.
Evet. Buyurun, buyurun Emre Bey.
İkinci konu başkanım, ihale işleri şefiniz neden yok? Beyoğlu'nda memurun yürütmesi gereken işleri Sarıyer'den getirdiğiniz memur olmayan bir arkadaşla mı yürütüyorsunuz? Beyoğlu halkı bu tür konuları merak ediyor.
Da işte yine yanlış bilgi, memur arkadaş.
Partinizin başkanım ismini söyleyeyim, memur mu siz?
Ama memur kardeşim, memur olmazsa onları imzalayabilir mi ya?
Ben ismini söylemiştim. Duygu Emin diye Sarıyer Belediyesi'nden gelen bir arkadaş varmış. Memur olmadığı söyleniyor.
Neyse, devam edelim. Buyurun Emre Bey.
Yine başkanım, partiniz milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun Hassun Galip Sokak'taki 21 Rams Otel isimli otelin ruhsatı var mı yok mu? Yoklama ekipleri tutanakları işleme koymaktan neden vazgeçti? İlgili tahakkuklar neden iptal edildi? Bu gibi soruları da Beyoğlu halkı merak etmektedir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yüce Meclis, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Emre Bey. Şu Sefer Bey'e bilgi vereceğim ama tabii yine şu dosyamızı açalım buradan arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar bir ihale açtığımızda adrese teslim ihale açmayız. İhaleye girme şartları ve koşulları bellidir. İhale yasaklısı olmayan herkes o ihaleye girip o işi alabilir. Birincisi bu. Dolayısıyla Evren Barış Yavuz arkadaşımız açık ihalede bütün firmaların gireceği gibi girmiş. İhale yasaklısı olmadığı için katılım belgesini alıp ihaleyi almış. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bu kadar gerçekten ihalelerle ilgilisiniz, ihalelere yakın ilgi gösteriyorsunuz. Aynı işi sizin döneminizde bakın kurumsal iletişim, yakın plan diye bir firmaya vermişsiniz. Aynı iş. Ne yapmışlar? Yine sosyal medya, tasarım, metin yazımı. İlk 6 ayda verdiğiniz fiyat 11 milyon 350 bin lira bugünün kuruyla arkadaşlar. Bizim verdiğimiz fiyat ne? Aynı iş. Aynı iş 1 milyon 550 bin lira. Bakın 9-10 katı. Şimdi gelin bunu sorgulayalım ya. Bunu sorgulayalım. Emre kardeşim sana söylüyorum. Nasıl aynı iş 11 milyon liraya verilir de biz 1 milyon 500 bin liraya veriyoruz?
Başkanım içeriğini bilemiyorum.
Bak içerik burada. Sosyal medya, tasarım, metin yazımı. Keşke geçmiş dönemde de bu hassasiyete sahip olsaydınız. Keşke geçmiş dönemde de, ben meclis üyelerime soruyorum. Eğer bir gün İnan Güney böyle yanlış bir işe imza atarsa AK Partililerle birlikte siz de benim karşımda durun.
10 katı 10 katı fiyatla bir gün İnan Gün'e ihale verdi duyarsanız siz de benim karşımda duracaksınız arkadaşlar. Bizim aldığımız siyasi kültür, siyasi etik bunu gerektiriyor. Biz her ortam ve şartta birbirimizi alkışlamak zorunda değiliz. Ama keşke o hassasiyeti geçmiş dönemde de sorgulasaydınız arkadaşlar. Evet, Sefer Bey buyurun.
Basına yansıdığı için.
Burada söz hakkı alabilir.
Sefer Bey buyurun.
Evet.
Kürsüden konuşun.
Saygıdeğer başkanım. Yok başkanım, buradan konuşayım. Zaten şey kalmadı.
Öyle mi rahat ediyorsun? Tamam.
Evet. Şimdi ben de basından duyduktan sonra bunu biraz araştırma gereği duydum. Dedim ki Evren Barış Yavuz'un söylenildiği gibi mi? Hatta burada biraz da işgüzarlık yaptım. Kişiyi de aradım. Buldum. Dedim ki bu şekilde basında haberler çıktı. Bunun aslı nedir? Şimdi bahsettiğin her iki dosyadan da kişi beraat etmiş. Kararlar burada. Bakın şimdi şunu söylüyorum. Mesela Twitter'da demiştin ki 30 Ekim'de duruşması var demiştin. Doğru. 30 Ekim'de duruşması var. Oradan da beraat etmiş. Bir kişiye iftira atmak bu kadar kolay mı arkadaşlar sizin için? Bakın beraat etmiş diyorum. Beraat etmiş. Beraat etmiş ama ben de diyorum ki bir insana iftira atmak burada yanlış bilgi, herhangi bir şekilde ceza almış denildi burada.
Sefer Bey siz konuşmanızı yapın.
Hayır, bakın.
Sefer Bey, Sefer Bey, arkadaşlar.
Efendim? Nasıl ki hangisinde kesin karar yok mesela? En son aldığı ceza ne? En son aldığı ceza ne meslektaşım? Hayır meslektaşım ceza ne?
Sefer Bey, Sefer Bey, siz sonra birlikte.
Terörden mi aldı? Söyleyin. Söyleyin.
De bir PKK'sı olmalıydı diye yazdığı yazılarla
Onunla ilgili hiçbir suç, beraat aldı.
daha kesin
Arkadaşım aldığı işte en son aldığı ceza, hayır en son aldığı mahkeme kararı 30.10.2024 karar burada diyor ki terör örgütünden daha önce yargıladım, beraat ettim, halkı yanıltıcı bilgi yayma suçundan ceza verdim diyor. Sen nereden biliyorsun bir sürü dosyası olduğunu?
Sefer Bey, Sefer Bey, Sefer Bey,
Meslektaşım burada bahsedilen haberde bahsedilen karardaki dosyalardan beraat etmiştir kişi. Bu da iftiracı olduğunu çok açık bir şekilde ortaya koymuştur.
Sefer Bey buyurun.
Artı geçen haftaki gibi ihale yapmayalım mı? İyi o zaman geçen haftaya dönelim sizinle beraber bir daha. Bir daha geçen haftaya dönelim. Geçen mecliste de Hasan Karatay Yiğit için terörle yargılanıyor dediniz. Terörden ceza aldı burada. Bu kişi burada çalışanımız bizim arkadaşlar, çalışanımız. Yani bu insanlarla herkes yüz yüze bakıyor. Buna rağmen kişi beraat kararı almış burada.
Arkadaşlar diğeri her iki suçta, bakın her iki suçta yani o kadar çok cahil, o kadar çok bilmeden konuşuyorsunuz ki bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar dinleyin, işinize gelmiyor ya konuşmayın.
Arkadaşlar lütfen Sefer Bey'e odaklanın.
Dinleyin. Kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşe silahsız katılanların, bakın toplantı ve silahsız yürüyüş yapmaktan yargılanıyor. Her iki dosyasında da bu kişi. Aynı zamanda problem var. Problem var. Burada meslektaşım, burada mecliste insanların hakkında tutup da bu terörist, bu terörle yargılanmış. Yok arkadaşım, teröristle ilgisi yok. Neden insanlar iftira atmakta bu kadar ısrarcı oluyorsunuz? Neden? Bakın. Hayır, siz bilmediğiniz konu hakkında konuşmayın. Madem kesin karar yok. Ya o zaman ben özür dilerim, size hitaben baktım, özür dilerim. Madem kesin karar yok, niye konuşuyorsunuz? Bu kişi hakkında denildi ki 5 tane.
Evren Barış Yavuz hakkında konuşuyor.
Evren, bakın bu kişi hakkında,
Sefer Bey, arkadaşlar Sefer Bey, Sefer Bey, Sefer Bey, bir saniye. Kendi konuşmanın insicamını bozmayacak şekilde ekranları başındaki Beyoğlu komşularımıza hitap eder misin? Rica ediyorum.
bu personelimiz hakkında geçen mecliste de söylenildi burada. 5 tane soruşturma geçiriyor bu dedi. Ama 5'inden de takipsizlik kararı alınmış. Ben hepsini bu kişilerden bir bir istedim. Doğru mu yalan mı diye. Ama bunların hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı. Şimdi şunu söylemek istiyorum. AK Parti her sıkıştığında terör diyor. Arkadaşlar artık halk bunu satın almıyor. Cumhurbaşkanı 27.11.2024 tarihindeki konuşmasında dediği gibi başkalarını eleştirmeden önce sorunu kendinizde aramalısınız. AK Parti 31 Mart öncesinde ne diyordu? Seçmeni biz ikna ettik. Onlar bizi seçti, biz yönetiyoruz diyordu. Şimdi ise biz ikna ettik fakat bize yönettirmemek için ellerinden geleni yapıyorlar. Kayyum atıyorlar. Millete taş atıyorlar. Millete taş atan hiçbir kurum ayakta kalamamıştır. 22 yıl önce de ne dediler? Yasakları kaldıracağız dediler. Şu anda en fazla yasakçı olan parti oldular. Yargı milletin kararının önündedir dediler. Oysa ki bir hatırlatmak gerekiyor. Muhtar bile olamaz denilen kişinin yanında rakip olmasına rağmen kim vardı? Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Yargı kararı değil, halkın kararı diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Kurucu Genel Başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen ve bu ilkeyi şiar edinen bir Cumhuriyet Halk Partisi.
Şu anda siz size yapılan antidemokratik tavırları yapıyorsunuz. Fakat bu milletin iradesine karşı yapılan tavırlarda biz sizi yanımızda göremiyoruz, sizin yanınızda olmamıza rağmen. Halkın kararı yargı kararından üstündür diyen bir Cumhuriyet Halk Partisi aynı çizgide devam ediyor. Yargı kararı halkın kararından üstündür diyen bir AK Parti'yi görüyoruz. Başladığınız noktayla geldiğiniz noktayı bu çok açık bir ortaya koyuyor. AK Parti iktidarı döneminde büyüttüğü FETÖ'nün darbe girişimi sonrasında kendi yolundan çıktı. FETÖ'nün darbe girişimi sonrasında 2016 yılında 674 sayılı kararname ile kayyum yetkisini aldı. Darbe refleksiyle yapılan bu bir kanun maddesidir bu. Ve dönemin AK Partili milletvekilleri için, AK Partili belediyeleri için çıkartılmıştır. Sürekli 82 Anayasası için darbe anayasasıdır. Bir an evvel Türkiye bu utançtan kurtarılmalıdır diyorlar. Fakat tam da darbe kanunu olan kayyum kanunu ortadayken samimi olmadıkları tartışılmaz ortadadır artık. Ülkemizi bir an evvel bu kayyum kanunundan, bu utançtan kurtarmamız gerekiyor. Terörle bilgisi yok ki kayyum.
Sezai Bey, Sezai Bey.
Arkasını bunu konuşalım mı?
Sezai Bey, sen grup başkan vekilisin.
Bunu konuşalım mı? Bunu konuşalım mı? Samimi misin? Samimi misin? Bunu konuşalım mı? Samimi misin? Bunu konuşalım mı?
Sefer Bey.
He? 2019 yılında Yüksekova Belediye Başkanı'ndan adayınızdan bahsedelim mi mesela sizinle? Ya bakın, teröre girmeyin boğulur kalırsınız. Teröre girmeyin boğulur
Sefer Bey, Sezai Bey lütfen. Sezai Bey. Ama lütfen sen grup başkan vekilisin.
kalırsınız. Boğulur kalırsınız. Oradan çıkamazsınız Sezai Bey. Hiçbiriniz oradan çıkamazsınız.
Buyur, buyur.
Bakın arkadaşlar. Hani şunu çok açık bir dille söyleyeceğim. Şimdi işte terörden ihale alınmış, şuradan ihale alınmış, işte terörle yargılanmış. İyi Emine, mesela şuraya doğru bir baksana. Bak oraya. Neyi görüyorsun? Altın boynuzu görüyorsun değil mi? Haliç'i görüyorsun. Daha ilerisinde ne görüyorsun? Daha Balat'ı mı görüyorsun? Yani Fettah Tamince'nin yaptığı yerleri görmüyor musun? Fettah Tamince kimdi? 17-25 Aralık'tan sonra Zaman Gazetesi'nin hissesini satın alan, hatta Zaman Gazetesi'ne abone olan kişilerin, meslektaşlarım da bilir, o dönemde tutuklu yargılandığı dönemlerden geçtik biz. O kişi hakkında soruşturma açıldı. Siz başka adam bulamadınız mı? Milyarlarca dolarlık yeri Fettah Tamince'ye verdiniz.
Evet Sefer Bey buyurun.
Ya şimdi Fettah Tamince'nin açılışına, sizin aklınıza göre düşünüyorum. Fettah Tamince'nin açılışına Cumhurbaşkanı katıldı, milletvekilleri katıldı, bakanlar katıldı. Hatta bu salonda olan arkadaşlarımız bile katıldı. Madem böyle bir haberle, soruşturmayla insanlar terörist oluyorsa bu salonda olan arkadaşlarına da mı terörist ilan ettin sen şimdi?
Hani buraya mı geliyoruz? Bu kafayla mı yaşıyorsunuz? Ben tamam bitiriyorum başkanım.
Evet Sefer Bey.
Bitiriyorum başkanım.
Sefer Bey bitirelim.
Ben bitiriyorum. Ben Cumhurbaşkanı'nın yerinde olsam CHP'li belediyelere değil, hani bu mantıkta yaşayan AK Partili meclis üyelerini görevden alırım. Ama arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Bu terör yalanlarınız doların 35 lira olduğunun önüne geçmiyor. 5 milyon lirası olan bir kişinin ayda 250 bin lira para kazandığının gerçeğinin önüne geçmiyor. Kasımpaşa'da kiraların 25-30 bin lira bandına geldiğinin önüne geçmiyor. Kasımpaşalıların tersane İstanbul'da yemek yiyemediği, kahve içemediği gerçeğinin önüne geçmiyor. Kasımpaşa'da ikili hatta üçlü eğitim yapan okulların varlığının önüne geçmiyor. Kadı Mehmet Ortaokulu'nun hala yapılamamasının önüne geçmiyor. Deniz Hastanesi'nin halka kapatılmış olmasının önüne geçmiyor. Dünyanın ikinci tersanesinin ve devamının halka değil zenginlere açılmasının önüne geçmiyor. Harçlara %44.93 zam yapılmasının önüne geçmiyor. Bir de bir güzel haber vermek istiyorum bu kadar şeyin arasında. U14 birinci grup şampiyonu olan Emir Efendi Spor Kulübü'nü Beyoğlu Belediyesi adına kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Aziz Başkan'a ve yol arkadaşlarına bundan bizi Türkiye'de çok başarıyla temsil edeceklerine inandığımı belirtmek istiyorum. Saygılarımla.
Teşekkür ediyoruz Sefer Bey. Evet.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.